Merhaba arkadaşlar, Games 2004'e hoş geldiniz. Ben Hüseyin ve bugün Agar.İO oynayacağız. Yanımda Polat var.
Merhaba.
Merhaba Polat. Ben şimdi Agar.io'ya giriyorum.
Merhaba. Gir hadi.
Tamam, seni kenara aldım şöyle. Kameramız yok, özür dileriz. Lan. Tamam, iyi böyle. Şuradan. Ayar. Polat buradan girdim bak. Seni çekiyor bak, seni çekiyor.
Tamam hadi gir.
Seni çekiyor. Allah, gitme oraya gitme. Başladı Polat. Neredesin? Kaçıncısın?
Sen neredesin?
Games 2004 gördüm seni.
Ben 12.yim.
Gördüm gördüm.
Sen neredesin?
Ben hayır. Ölüyordum az kalsın. Şuna nasıl isim ekleyeceğim ya?
Nerede? Ne?
İsim nasıl ekleyeceğim ben buna?
İsim eklemedin mi sen?
Üstü boş da ondan. İlk defa oynuyorum ben Agar.io'yu. Acaba şeyden ben ayarlayayım şunu, sen devam et.
Olur.
Ben tek aynen.
Sen giriş yap, giriş yap. Giriş yapmayı unutmuşsun galiba.
Aynen. Kameramız yok. Özür dileriz tekrardan. Değil mi Poli?
Aynen.
Bir dahaki videolarda öyle yapacağız. Bu arada yeni ortağım Polat. Söyleyeyim, 100 abone de olduk. Bakayım şuradan ismime.
Hüseyin ben 2 dakikaya geliyorum.
Tamam.
Geldim.
Aa, ne ara geldin? Şuradan bir dakika. Tamam, yetiştim. Evet. Giriş yapmazsa ben tekrar kaydolacağım. Söyleyeyim.
Tamam.
Sen temsil et şu an bizim kanalı. Giriş yap. Of, yanlış diyor. Ben 2 dakika kayıt olacağım. Seni çeksin, tamam mı?
Tamam.
Oyuncu rumu ne oluyordu lan?
Oyundaki ismin.
Tamam. Oyundaki ismim. Kullanıcı adım da yazıyordu orada. Benim Games 2004 2 yazdım yanına, tamam mı?
Tamam.
Salla gitsin şunu. Erkek.
Şifre. Bakayım. Geçtim şuraya. De tamamdır.
Hadi ben neredesin?
Kullanıcı şeyi yapıyorum, kayıt alıyorum. Önceden ayarladım da kayboldu. Onu
Videoda mı şu an?
aynen.
Lan oyun sıfırlandı.
Allah seni.
Ama hala ben oyundayım, küçüldüm.
Daha iyi işte.
Allah Allah.
Büyülürsün biraz sonra.
Büyülmem oğlum.
Neden?
Çok büyüktüm.
Vallahi mı?
Bak 10'uncuyum şu an. Ya.
Mustafa Baran yazıyordu ama. Bakma lan. Ben nereye çektim? Allah'ım. Seni çekiyor bak. Dur.
Tamam.
İlk videom Poli. Bekle şöyle.
Beni mi çekiyor şu an?
Evet. Bir dakika şöyle dursun. Ayarlayayım. Poli.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Lan karanlık, ben ışığı da açmayı unuttum. Işığı açayım bari. Kayıt oldu bak. Ben ışığı açacağım, bekle.
Tamam.
Açtım. Tamamdır. Şimdi Agar.io'ya gireyim. Yine başladı. Başla desek. Bu sayfadan ayrıl. Şifreme bakalım. Poli, bu video güzel olur mu?
Oldu.
Ya gene mi ya? Tamam tamam. Lan! Ah siktir. Bu ne ya? Ama habire bunda da böyle mi oluyor? Ne oluyorsa artık. Gene şey oldu bu. Nasıl yapacağız şimdi? Bekle bir dakika. Giriş yap. Giriş yap. Aman. Allah'ım ya.
Size kendimi göstereceğim. Bak bu da benim. Hoba. Tamam. Polat. Bak şurada köşede de ben varım. Odakla bakalım, odakla. Heh, Poli. Şurada Poli işte. Bak şurada köşede. Şurada. Aha, şurada. Ben varım. Bizimki nerede lan? Ha, bak bizimki şurada Games 2004 yazıyor. Ay ben senin. Poli sen bana hesabını versene. Durdurayım ben videoyu.
Hesapta ben varım oğlum.
İki kişi olmaz mı? Oynayamaz mıyız? Ay sıçtı. Aa ben şeyle Caps Lock açıkmış ondan. Şimdi girer belki. Giriş işlemi başarılı, lütfen bekleyin. Ah girdi. Poli girdi. Games 2004 2'yim ben de. Sonda olabilirim. Başlasın hadi be. Ne zaman başlayacak?
Beni çek beni.
Heh başladı. Başladım. Allah kaç. Kaç döverim kaç. Ye ula şunları. Bu kendinden büyüklerini şey yapamaz değil mi ya?
Aynen.
Games 2004 2 küçücük bir şey bak. Şurada. Aha, kaçmaya çalışıyor. Küçükleri yiyecek. Biz büyük olacağız. Biz büyük değil mi Poli? Kaçıncısın? 13'e düşmüşsün sen.
O farklı hesap oğlum.
Games 2004 yazıyor. Bende de Games 2004 2 çıktım. Bende şey görünmüyor. İşte bak şurada. Ha, Games 2004.
Çıkmadı.
Polat biz böyle video çekelim bence. Bak seni gösteriyorum şu an. Seni gösterdim tamam. Games 2004 büyüdü büyüdü. Aslan oldu. Zınk. Tamam. Senin normal adın ne?
Games 2004.
Neydi? Allah. Allah'a şükür be. Poli 12 oldun galiba değil mi?
Aynen.
Şurada bak göstereyim hemen. 13'e düştü gene. Sıralama şöyle. Ye oğlum sen ye. Aslanım benim büyürsün. Poli biz bunları facecam'de yaparız şey. Anam ikiye ayırdım.
Hayır! Kaç! Kaç! İkiye ayırdım. Yanlışlıkla space'e bastım ya. Abi böyle bir şey yok. Polat kaç dakika biliyor musun?
Kaç?
Bakayım. 9. Ben kendi adamlarımı çekiyorum. Bak sıralamayı da gösteriyorum. Bak Games 2004 burada. Aha 13'e düştü gene ben. Ben her çekişimde 13'e düşüyoruz. Şey var mı ya böyle YouTuber? Aa, Furkan'ı ye.
Nerede?
Furkan'ı ye. Furkan'ı ye. Lütfen. Kaçmasın, ye onu ye.
Neredesin?
Ben mi? Vallahi ben geziniyorum, yiyorum. Ye ulan onu ye.
Sağ altta bir konum var.
Allah ekber, saldırın. Saldır abi, saldır. Saldır. Saldır bak şunlara bak, saldır saldır saldır. Hadi.
Sağ altta bir konum var Hüseyin.
Allah kaç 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 şimdi kaç. Yerdik de boş ver. Ha.
Sağ altta bir konum var.
Evet, Y falan yazıyor.
Orası. Aynen.
Poli.
Orayı söylesene.
Ne?
Orayı söyle.
Vallahi bu habire değişiyor. 13 13.000 yazıyor Poli. Aman.
Dur dur. Ay bak o hani harita gibi bir şey var ya. Sen orayı söyle bana.
Evet. Harita gibi. Şurada sağ alt köşede mi?
Aynen.
İşte böyle anam saldıracağım bir dakika. Saldırmam lazım. Sende ne oldu? Kaçıyor bak pezevenklere bak kaçıyor ya.
Ne?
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 Sende ne oldu? Ye ulan onu ye ye ye. Ye ye ye. Ye hadi ye şunu. Sıçtı bak ye hadi be.
Hiç yorulmuyor mu Hüseyin?
Kim?
Sen.
Kolumla mı? Aha yedik kaç şimdi.
Ay.
Biraz yorulsam da video ne yapalım? Çekiyoruz işte. Aman kaç bunları saldıralım biz gene. Ya bunun hızı ayarlanmıyor mu ya? Polat?
He?
Bunun hızı ayarlanmıyor mu?
Neyin hızı?
Ya bu okta çok yavaş gidiyor ya. Çıktın mı sen? Aa 8.sin lan.
Evet.
Zınk bak. Burada. Yeni ortağımız Polat dedik ya. Bugün kararlaştırdık. Polat sen oynadın mı öğlen?
Oynadım ya.
Biz bu videoyu ne kadar çekelim?
Nasıl ne kadar?
Ne kadar çekelim yani?
Bildiğimiz şey. Allah.
Allah büyük geliyor. Kaç kaç. Yiyecek şimdi yiyecek. Lan bu büyükler çok hızlı yiyor. Çok büyükler bak. Şöyle hemen yarımcık. Sonunda YY yazıyor. Birinci galiba o.
Ben yemeyeceğim.
Ne oldu?
Kızdı. Boş ver. Allah, ye bunları ye. Biz onları yersek o da bizi yer. Kaçsın?
Bak kaçım.
Hadi yendi ya. Yenildim. 7 abi ya, şuraya bak. Ha, bitti.
Ben yedinciyim.
Bitti benim. Sen kaçsın?
Neden?
Yedincisin Polat.
Aynen.
Bitirelim mi videoyu?
Ne?
Videoyu bitirelim mi?
Bitirelim.
Ben de yemek yiyeceğim zaten. Şurada.
Hadi bitir.
7. Polat. Şu an seni çekiyorum. Bir şeyler diyeceksin mi? Eyvallah karşım. Hadi bir şeyler söyle de bitirelim. Sen söyle, ben de bitireceğim.
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.
Görüşürüz değil mi? Ben kendimi de çekeyim. Kapanış yapıyorum. Bu video bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.